Veli Usta bu ısı pompaları neden bu kadar konuşuluyor diye soruyorsunuz. Bana odaklanın. 2 dakikada anlatıyorum. Şimdi eskiden hatırlayın, sobayla ısınırdık. Kestane yapardık, portakal kabuğu kuruturduk. Ama o arka oda ne soğuk olurdu. Aman yarabbim. Derken kombiler geldi. Oh be dedik. Tüm ev sıcacık oluyor. Ama doğalgaz her yerde yok. Hayır olsa bile onun da bir sonu var. İşte şimdi de ısı pompaları geliyor. Bu var ya tam geleceğin ısınma teknolojisi. Doğalgaza hiç bağlı kalmadan sadece elektrikle kombi gibi ısıtıyor, klima gibi soğutuyor. Üstelik çok da verimli. Ha bir de çevre dostu. İnsanoğlu her zaman en verimli yolu aramaya ve de bulmaya devam ediyor. Usta neden geleceğin ürünü derseniz anlatayım. 1. Dünya değişiyor dostlar. Artık kömürlü, benzinli veya benzeri yakıt sistemleri bırakıyorlar. Bu yakıtlarla çalışan ürünlerin gelecekte işi çok zor çünkü verimli ve çevre dostu değiller. 2. Eskiden bir cihaz tek bir işe yarardı. Şimdi bir cihaz birçok amaç için kullanılıyor. Mesela akıllı saat. Sadece saati göstermiyor ki. Tansiyonu ölçüyor, yol tarif ediyor, hava durumunu gösteriyor. Isı pompası da birçok işi yapabiliyor. Hem ısıtıyor, hem soğutuyor, hem sıcak su sağlıyor. 3. Verimlilik artık dünyadaki her şeyden daha önemli. Hem çevremiz için hem cebimiz için çok önemli. Isı pompaları o kadar verimli ki beyaz eşya ürünlerinde daha verimli olsunlar diye ısı pompası teknolojisi kullanmaya çalışıyorlar. Peki daha somut bir örnek vereyim. Isı pompalı bir ev, kömürle ısıtılan bir eve göre yaklaşık %20 tasarruf sağlar. Bu tasarruf işini ayrı bir videoda anlatacağım. Oturduk hesapladık. Mis gibi Mississippi. Peki ben bunları nereden biliyorum? Vaillant sayesinde. Yıllardır bu işi en iyi yapanlardan öğreniyorum. Çünkü Vaillant ısı pompası teknolojisini sürekli geliştiriyor ve en verimli çözümleri sunuyor. Siz de çevreye dost, verimli ve geleceğe hazır bir sistem istiyorsanız Vaillant'a danışabilirsiniz. Linki aşağı bırakıyorum. Abone olmanızı da bekliyorum.